Azerbaycan Futbol Federasyonu'nun davetlisi olarak geldiğim Bakü'de bugün ikinci karşılaşmamızı yani İsviçre maçını takip edeceğim. A grubunda İtalya altı puanla lider durumundayken Galler dört puanla onu takip ediyor. Grubun üçüncü sırasında yer alan İsviçre eksi üç averajla bir puana sahip ve grup sonuncusu biziz, yani A milli futbol takımımız. Gruptan çıkma şansımız var mı? Bence hala var. Devam ediyor çünkü İtalya Galler'i yener. Biz de İsviçre'yi farklı bir şekilde mağlup edersek biz bitti demeden bitmeyen maçların yine bir yenisini ekleyerek gruptan en iyi üçüncüler arasında oynanacak olan karşılaşmalar için çıkmaya hak kazanabiliriz. Sonrasında da turnuvaya devam edebiliriz. Bu sebeple ben İsviçre karşılaşmasında Galler maçından daha farklı bir şekilde oynayacağımızı düşünerek farklı bir skorla galip gelebileceğimizi düşünüyorum. Bakü'de atmosfer çok güzel, insanlar çok sıcak. Gerçekten kendimizi evimizde gibi hissediyoruz. Bu anlamda herkese çok teşekkür ediyorum. Şu anda İçeri Şehir'deyiz. Zümrüt, buranın hikayesi nedir?
İçeri şəhər e, qədim şəhər kimi tanınan tarixi bir yerdir. E, Bakının ən qədim küçələrindən biri e, buradır. Bura İçeri şəhər adlanır. İngiliscə Old City deyilən bir yer. Ən qədim küçələri, gördüyümüz Qız Kulesi, hepsi tarixi şeylər burada yerləşir.
Buralara kadar gelmişken Azerbaycan Premier Ligası'nın son şampiyonu Neftçi Bakü'yü ziyaret etmemek olmazdı. bin dokuz yüz otuz yedi yılında kurulan en eski kulüplerden bir tanesi aslında Neftçi Bakü. dokuz kez Azerbaycan Premier Ligası'nı, yedi kez Azerbaycan Kubok'unu ve iki kez de Süper Kupayı kazanmış bir takım Neftçi Bakü. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde Dinamo Tiflis'le eşleşti. Takım Slovenya'da kampta, biz de kulübü gezeceğiz. Onlardan bu başarı hikayelerini dinleyeceğiz.
Neftçi Bakü, Azerbaycan'ı ilk kez Avrupa elemelerinde, yani kulüp merhalesinde temsil eden ilk takım. Həmin dövrdə Neftçi Apoel'i yendi. Yendikdən sonra artıq kulüplərə qaldı. Qrup mərhələsində Neftçinin rakibləri Partizan oldu, Inter Milan oldu. Daha sonra isə Rubin Kazan takımlar oldu və qrup eləmələrində bu takımlarla qarşılaşdı. Hatta ən böyük başarısı Inter Milan'la Milano'da, Milano stadionunda iki iki hesabıyla, yani ilk puanını kazanan takım oldu. İse bizim e, yani şimdiye kadar Avrupa elemeleri, Şampiyonlar Ligi olsun, Intertoto olsun, UEFA Avrupa olsun karşılaştığımız takımlarla ilgili olarak bir köşemiz. Yani Neftçi e, Avrupa'da hangi takımlarla karşılaştı, e, bütün bununla ilgili burada bir e, böyle bir e, nasıl söyleyeyim yerimiz var.
Burası da Neftçi Bakü'nün maçlarını oynadığı stadyum Bakcell Arena. Şu anda aslında milli takımımız da antrenmanlarını burada gerçekleştiriyor. Yaklaşık on bin kişilik kapasitesi var. Şimdi ise Azerbaycan Premier Ligası'nın en önemli diğer takımı Qarabağ Kulübü'ne gidiyorum.
Zümrüt, yine beraberiz. Maça geldik. Galler maçını kaybettik fakat e, İsviçre ile oynayacağımız maç için ben çok ümitliyim. Sen neler düşünüyorsun?
İlk önce tüm Türk arkadaşlarımıza Bakü'den selamlar. Sizleri çok seviyoruz ve saygı duyuyoruz. Ee, maç öncesindeyik. İnşallah bugün kazanan taraf Türkiye olur. Tüm Azerbaycan'ın kalbi bugün Türkiye milli takımıyla olacak. İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun.
Maçın başlamasına az bir zaman kaldı. Artık Azerkeşler tribündeki yerlerini aldı. Galler karşısında oynadığımız oyunun tam tersine çok daha etkili ve baskılı bir oyun oynayacağımızı düşünüyorum. Umarım İsviçre karşılaşmasında kazanan taraf biz oluruz. Gruptan çıkmak için şansımız devam eder. Daha dakikalar altıyı gösterirken İsviçre durumu bir sıfıra getirdi. Hiç beklemediğimiz bir anda kontra ataktan bir gol yedik.
Goal score for Switzerland by player number twenty-three, Xherdan Shaqiri. Switzerland two, Turkey zero.
İsviçre'nin ikinci golünü Shaqiri kaydetti.
İsviçre milli formasının golünü müellifi yirmi üç numaralı oyuncu Xherdan Shaqiri.
Dakikalar yirmi altıyı gösteriyor. Devre arasına iki sıfır geride giriyoruz. Gerçekten beklemediğimiz bir skor oldu. Çünkü biz millilerimizden farklı bir galibiyet beklerken ilk yarı iki sıfır soyunma odasına girmek bizleri gerçekten üzdü.
This is a safety announcement. Please keep your mask on at all times. This is a safety announcement. Please follow social distancing rules. Keep on.
Millilerimiz gol attı. Bütün tribünler ayakta. Bravo bizim çocuklar. Milli takımımızın golü yirmi bir numaralı formasıyla İrfancan Kahveci tarafından atıldı. Bütün stadyum şu anda ayakta. Bu gurur gerçekten çok güzel. Hiç olmazsa turnuvaya gol atmadan veda ettik demeyeceğiz. Farkı bire indirmişken millilerimiz belki buradan döndürür derken İsviçre sahneye çıktı ve Shaqiri'nin attığı golle skoru üç bire getirdi. Maalesef olmadı, yapamadık. Euro iki bin yirmiye veda eden taraf olduk. Farklı bir skorla galip gelebileceğimizi, en iyi üçüncüler arasında turnuvaya devam edebileceğimizi düşünmüştük. Fakat farklı bir skorla mağlup olduk. Sahadan da bu şekilde ayrılıyoruz. Bakü'den de bu şekilde ayrılıyoruz. Keşke böyle olmasaydı. Keşke bu altın jenerasyonu, bizim çocukları çok daha iyi kullanabilseydik. Çünkü gerçekten bunu hak etmedik. Bilmiyorum nerede hata var fakat şu anda on beş milyon Azerbaycan halkı, seksen beş milyon Türkiye halkı gerçekten çok üzgün. Bizleri Bakü'de kendi evimizde hissettiren bütün Azerkeşlere de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten turnuvanın böyle bitmesini, turnuvadan böyle elenmeyi ben çok kabul edemiyorum. Böyle olmasaydı keşke sonumuz diyorum. Faride, nereye gidiyoruz?
Aa, eve gidiyoruz. Nereye gideceğiz artık? Maç bitti. Maalesef Türkiye kazanamadı ama ne yapalım?
Hadi o zaman hep beraber gidelim.